Survivor'da bu haftanın üçüncü elenme adayı bakın kim oldu? Olaylarla dolu büyük konsey. Acun Ilıcalı neden bu kadar sinirlendi? Bu haftanın üçüncü elenme adayı bakın kim çıktı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın ilk elenme adayı Yağmur Banda oldu. İkinci elenme adayı ise Pınar olmuştu. Aslında buraya kadar her şey tamamen performansa göre gidiyor. İki takım da en kötü performansları sırasıyla potaya sokuyorlardı. İşte her şey buradan sonra belli olacak. Çünkü bildiğimiz gibi mavi takımda çok büyük bir gruplaşma var. Ve kendi grup arkadaşlarını sonuna kadar koruyacaklarına da birbirlerine söz vermişlerdi. Ve iki grup oluştu. Bir tarafta kısaca Batuhan'la Ayşe'nin grubu, diğer tarafta da Poyraz, Almeda ve Pınar'ın grubu diyebiliriz. Pınar ilk elenme adayı oldu ve haklıydı. E şimdi sırada kim potaya girecek? Gruplaşmaya bakarsak potaya girecek isim Almeda. Fakat Yusuf konseyde şunları söyledi. Bizde herkesin ne zaman potaya gireceği belli. Bunların hepsini konuştuk. Kimsenin de hakkını yemeyiz. Kimse bunu merak etmesin. Diyerek konseyde bir açıklama yaptı. Yani demesine o ki, yani Almeda bizim grubumuzda değil. Ama potaya girmesi gereken kişi kesinlikle Sevgi. O da bizim grubumuzda. Ama biz onu korumayacağız. Ve potaya Sevgi'yi sokacağız. Tarzında açıklamalarda bulunmuştu. Şimdi gelelim bu olay ne kadar doğru işleyecek. Dilşah'la Ayşe kesinlikle Sevgi'yi oy atmaz. Volkan da kolay kolay atmayacağını düşünüyorum. Yani mavi takım için gelmiş geçmiş en olaylı konseylerden birisi olacak. Ve Almeda ile Sevgi baş başa gidecek. Fakat gün sonunda Batuhan'ın, Poyraz'ın ve Yusuf'un müdahaleleriyle ucu ucuna Sevgi potaya girecektir. Arkadaşım sence Sevgi potaya girmeyi hak etti mi? Yoksa ne olursa olsun grubundaki kişileri yazmayarak Almeda'yı potaya sokmalılardı. Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.